Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Dostlar, ipek böcekçiliği işine resmen girmiş bulunuyoruz ve böcekler ilk geldiğinde ne yapmak lazım, nasıl bir yol izlemek lazım ve bu işten ne kadar kazanılır, bunlara değineceğiz bugün.
Arkada zaten gördüğünüz bir yapı var. Şimdi videoda onu göreceksiniz. Niye yaptık? Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Yani siz bir dönüm araziden 45 günde 160 bin lira kazanıyorsunuz.
Burada şu anda 40 bin tane candan bahsediyoruz.
Yaprak boşa gitmesin, böceğin midesine gitsin. Böcek de size koza öldürsün ve para kazansın.
Ülkemiz kalkınsın.
Hepimiz kalkınalım.
İpek böcekleri için dut yaprağı mı topluyorsunuz siz şimdi?
Evet, dut ya. İlk beslemeyi yapacakmışız bakalım.
Ya ben topladım.
Yaprak hasadımız başladı diyorsunuz.
Evet, bundan sonra ömrümüz biraz böyle yaprak toplayarak geçecek bundan sonraki 45 gün.
<laughs>
Bu kadar yeter herhalde abi.
Yeter herhalde.
Nasıl?
Böceklerimiz bunlar.
Denizcan, bıçak ve kesme tahtası.
Hemen getiriyorum.
Ahşap yok. Ahşap da getirebiliriz.
Hocam soğuk olduğu için böcek tepki vermiyor. Bilginiz olsun. Bu olur mu, sığar mı bakalım, tek sığar mı, sığmaz. Tek tek yapalım, tamam. Rüzgar esiyor. Kapıyı kapatsak iyi olur. Işığı yaksak iyi olur. Tamam.
Islak olabilir mi?
İşte şöyle.
İpek böceğinin 3 tane derdi var. Taze yaprak, sıcaklık kesinlikle ve seyreklik. Ne demek seyreklik? Yaprağı verdiği zaman bir yerde toplulaşıyorlar. Kalabalık oluyorlar.
Evet.
Onu bir seyretiyoruz. O kokuya ve ısının olduğu yere gidiyorlar. Orada toplaştığı zaman birbirlerini eziyorlar. Ezdiği zaman alttaki maalesef ölüyor. Bunun önüne geçmek için biz diyoruz ki ipek böceğini elinizden geldiğince seyrek tutun ve günde en az 5 öğünü siz ayarlayın.
Sık sık
Bu daha çok 4 saatte birdir. Ama ben diyorum ki sabah 7'de verdiniz, 11'de verin, 3'te verin, 7'de verin, gece 11'de. Gece 11'de verirken karanlıkta böcek yemeyebilir.
Aha.
Isı ve ışığa duyarlıdır. Yakın ışığı, yemeğini yesin. Bir saat sonra kapatın, yatın.
Tamam.
Yemek verirken ışığı yakacağız. Anlaşıldı mı?
Şimdi orada daha var galiba.
Evet, bunu döküyorum. 30 günlük besleme süresince 4 kere uykusu var. Buna biz 4 yaş deriz. Her uykudan sonra bir yaş olur.
Bir yaş.
Birinci uyku 4 gün besleniyor. 4 saatte bir, 4 saatte bir. Sıcaklığımız sabit 25 derece.
Tamam.
4 gün sonra kafa kaldırıp uykuya gidiyor. Uyku işaretimiz kafa kaldırmadır.
Dik duruyor.
Bunu görebilmemiz için az yaprak verin diyoruz.
Anladım.
Yoksa göremezsiniz.
Ben az yaprak vereceğim. 4 gün sonra geleceğim. Bir bakacağım bunlar yaprakları yememişler. Üşengeç hareket ediyorlar. Anlayacağım ki bunlar uykuya gidiyorlar. Yavaş yavaş.
Hmm.
Ara sıra buraya bakalım.
<laughs> Teşekkürler.
Ondan sonra diyeceğim ki neden bunu anlatıyorum? Hepsi aynı anda yumurtadan çıkmadı. Aynı anda çıkmadıkları için aynı anda uykuya gitmeyecekler. Haliyle peyderpey gideceği için biz ne yapacağız?
Ha.
Peyderpey yaprağı azaltarak uykuya giderken yaprakları azaltıyoruz. %90-95'i uyuduğu zaman yaprak vermiyoruz.
Hmm.
Ne kadar? Bir gün. Bir gün sonra gelip bakıyoruz. Böcekler deri değiştirecek. Biz buna bir yaş diyoruz.
Hmm.
Ben derimi değiştirdim. Fakat az önce ne dedim? Uykuya diye peyderpey gidiyor ya. Peyderpey uyanacak. Biz şunu istiyoruz, yakalamanızı istiyoruz. İpek böceklerinin de aynı anda kozaya gitmesini istiyorsanız ne olursunuz uykudan uyandığı zaman hemen yaprak vermeyin. Hepsinin uyanmasını bekleyin.
Hmm.
Bu 24 saat 36'ya çıkabilir. Acele etmeyin.
Anladım. Anladım.
Neden? Gelişimini aynı seviyede tutmak ve kozaya aynı seviyede götürmek. Tek amaç bu.
Aynen.
Bunu birinci yaşta yakalayamadık. İkinci yaşta yakalayabiliriz.
Hmm.
O yüzden ne zaman söylüyoruz? Ne olursunuz az yaprak verin. Az yaprak. Dördüncü gün değil de beşinci, altıncı, yedinci güne uzarsa uyku, uyumadı böcek, hala kahverengi. Anlayın ki ortam soğuk. Sıkıntı var demektir.
Hmm. Oradan
Bitti.
Isıtmamız lazım.
Bunu böyle bilin. Yani sıcaklık varsa uyku vardır. Uyku yoksa sıcaklık yoktur.
üşüyorsa olmuyor.
Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun.
Yeni bir macera başlıyor Filiz.
Evet ya.
Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun.
Sormak istediğimiz bir şey.
Şimdi anladım zaten abi, sen düzenli bizi bırakmıyorsun artık. Birlikteyiz.
Burada şimdi iki kutu var değil mi?
Aynen 40 bin tane böcek var.
Peki şey soracağım size. Ne kadarlık tablalarda bölmemiz gerekecek? Yani ranzalama mesela bunun için ideali kaç tane?
Şimdi bu uykudan uyandı bir kasa daha. Bir kasa daha. Bu bir kasa. Birinci yaş geçti. İkinci yaş bir kasa daha. Ne oldu? 3 kasa oldu. Aslında biz aktarırken kasa diyoruz ya.
Hı hı.
Aslında bunu boşaltmış oluyoruz biz.
Evet.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Uykuya gitti. Uyudu, deri değiştirdi. Hepsinin uyanmasını bekledik. Yaprağı kıymıyoruz. Yaprakları parmağımızla deliyoruz 5-6 yerinden.
Hmm.
Hı hı.
Böceklerin hepsinin üstüne koyuyoruz.
Hı hı.
Saldırıyorlar onlar. Yaprağın sapıyla birlikte tabii. Sapından tutuyoruz temiz kasaya. Buna biz alt değiştirme diyoruz. Anladınız mı?
Ha.
Bu kadar basit. Bunu 3 kere yapacaksınız.
Böceği yaprakla transfer ediyorsun.
Evet, 3 kere yapacaksınız. Birinci yaş, ikinci yaş, üçüncü yaş.
Hmm.
4 günde bir. Yani o 4 günde bir...
Her evrede yerini genişletiyor.
Aynen 4 günde bir demek de doğru değil. Her uykudan sonra alt değiştiriyoruz.
Anladım.
İşte bu esnada belki izlemişsinizdir internetten.
Yaptım.
Aferin.
Bir söndürülmüş kireç döküyorlar üstüne. Edinebilirsiniz bu ama burası da havadar, temiz bir yer.
Var var. Hı.
Ama inşaat kireci değil. Söndürülmüş kalker toz kireç.
Tamam. Hı hı.
Ne zaman döküyoruz? Böcekler uyanmaya yakın. Yani bu böceklerin hepsi uyudu.
Hı hı.
Aradan 12-13 saat geçti. O 24 saat.
Hepsi uykuda.
Hepsi uykuda gelip türbanla ya da bayan ten çorabıyla daha güzel dökülüyor.
Hı hı.
Süt eliyle çok fazla dökülüyor. O da genisine kaçar, hastalık oluşur. Nefes alamaz. Pıs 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 pıs, bu kadar.
Peki.
Artı hastalık olduğu zaman onu kullanıyoruz. Dezenfektan amaçlı. Buyurun.
Mesela ne kadar bir yerde ilaçlama yapıldığında sizce yaprağı etkiler?
Hiç olmaması daha iyi.
Yani mesela bizim bahçelerimizde yapılmıyor
Bugün öğrendim.
Evet.
Bugün öğrendim.
ama mesela
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Bayram işten geliyor. Oradaki arkadaş 4 yıl önce böcek bakmış. 600 metre uzaktan pulverizatörle ilaç atılmış. Yani traktörle havadan atıldığı için büyük ihtimal zeytini atmıştır.
Turboyla. Evet.
Sırtla atılanlardan belki zarar gelmez. Bir de akşam saatlerinde atılması uygun olur.
Hı hı.
Bunu çiftçimiz biliyor ama yapmıyorlar. Fakat rüzgar yoluyla taşındığı için biz diyoruz ki hiç ilaç olmayan yer daha iyi.
Tabii bizim ilaçlarımız yok.
Garanti alalım ama en az 1 kilometre olması, bakın tekrar söylüyorum, garanti değil.
Bizim burada yok ya.
Olur ya, fakat üretici rüzgarsız bir zamanda atmıştır, akşam saatinde atmıştır, sirayet etmemiştir ama garantisi yok.
Aynen.
O yüzden 1 kilometre en az diyoruz ama hiç olması daha iyi. Şimdi ipek böceklerimiz çok küçük olduğu için bir de yapraklarımız bayağı bir gelişmiş.
Yaprak önemli artık.
1, 2, 3'e böldük. Bunu da böldük, bunu da böldüm. Çok küçük olduğu için diyorum ki senin miden ne kadar büyük ki ne yiyeceksin? Kendi kendimize konuşuyoruz böyle. Belki bunu hanımlar daha iyi yapar. Şimdi derler ki o kıymasını bilmiyor bu arkadaş.
Estağfurullah.
Yaptıktan sonra şöyle harmanlıyoruz.
Tamam.
Birbirinden ayrışması için. Ne olursunuz dikkat edin, üzerinde toz çok var. Aldık ve böceğimizi bu şekilde döküyoruz. Şunu şöyle yaparsak hocam daha iyi çekersiniz. Daha güzel olur şöyle. Bu şekilde koyup üzerine sinek gelmesin diye tül perde varsa, tül kullanmadınız, onu nemlendirip koyabiliriz.
Tamam.
Neden nemlendiriyoruz? Yapraklar erken kurumasın ve sinek gelmesin.
Tamam.
Hem nem ortamını yakalamış oluyoruz. Bu şekilde, ama unutmamamız gereken tek şey, ipek böceği kesinlikle sıcak ortamda, yani 25 derece.
Tamam.
Bunun skalası yani aralığı 28'i geçmeyecek, 24'ü düşmeyecek.
Hı.
Bunu yaparsanız başarırsınız. Tabii şimdi YouTube kanalı olduğu için konuşuyorum. Başarmak demek şöyle, ben üreticiye her zaman söylüyorum. Eğer severek, isteyerek yaparsanız bu iş olur.
Aynen.
İstemeseniz
Çok çok istiyoruz ve severek, evet.
Başarmak istiyoruz, evet.
olmaz. Şimdi burası çok havadar, temiz yer.
Severek yapacağız.
Ben her zaman söylüyorum. Hastalıklar pek olmaz. Böcek çok güzel gelişir. Sadece yapmamız gereken böceği mümkün mertebe çok değil. Sık sık besleyin, az yaprak verin. Bunu 15 yıldır söylüyorum.
Tamam.
Bir 15 yıl daha söyleyeceğim.
Peki tüm süreç 45 gün mü? Yani
Ortalama baktığınız zaman aslında 26-27 günde kozaya gider. Artı eksi biz 30 diyoruz. 10 günde kozada olgunlaşma süresi var. 40 gündür. Buna da artı eksi 5 koyarsak 45 günde Yani sizin besleme işiniz 30 günde biter.
20 gün. Ha, besleme 30 gün.
Bunun içinde normalde birinci yaş bir gün, ikinci yaş bir gün, üçüncü yaş 1,5 gün, dördüncü yaş 2 gün topladığınız zaman 5,5 gün.
Bir haftada besleme. Neredeyse 5,5 günde besleniyor.
6 gün uyuduğunu düşünün, kaldı 24 gün.
24 gün besleyeceğiz.
10 gün şöyle küçük bir alanda besliyorsunuz. Kaldı 14 gün. Yılda 14 gün ipek böceği besleyeceksiniz. Yapılır mı?
Yapılır bize gayet güzel.
Tabii yapılır. Peki normalde biz daha erken iletişime geçsek iki kez yapabilirdik, doğru mu?
O da var. Ben onu üreticilerime öneriyorum. Şöyle oluyor. Böceği alıyorsunuz.
Evet.
12, 13, 13 gün sonra bunu rafa taşıyoruz ya.
Ha, buraya tekrar.
Tekrar bir parti daha bu şekilde
Aa, çok mantıklı.
Tamam, aynen.
kazancınızı ikiye katlayabiliyorsunuz. Bunu öneriyoruz. Bazen şunu da söylüyoruz. Hani köylü bunu neden yapmıyor ben onu anlamıyorum. Türkiye'de yapılacak en basit işlerden bir tanesidir.
Evet.
Ya burada işte şeyden birazcık dut ağacı.
Dut ağacı yok, bir de ilaçlıyorlar.
Yani biz evet köyümüzde yapan birkaç kişiyle iletişime geçtik.
Yok buradan değil.
Genelde dut ağacı olmayan hani çok zorlanmışlar süreçte.
Buradan gün
Deneyenler var bu arada.
toplu dut bahçesi bir dönüme 250 tane dut dikilir.
Tabii.
Sıra arası sıra üzeri hesaplanır. Sınır ağacı toplamda 250. Bu 5 kutuya bakar. 3 yıl sonra verime girer. 3. yaşta. Aldığınızda zaten dut 1 yaşında. 2 sene bekliyorsunuz. 3. yaşta bir kutuyla başlıyorsunuz. 4. yılda 2 kutu, 5, 6 derken tam rentable olması 5 kutu 6. yıldadır. 6. yılda siz 5 kutu bakarsınız. Bu ne demek? Yani 5 çarpı 20 100 bin böcek demektir.
Evet.
Bir kutu 40 kilo verirse 45 kilo da verebilir. O bakımıza bağlı. Biz 40'tan düşünelim.
Evet.
Maksimum. 5 kutu ne eder? 200 kilo. Kilosunu devlet açıklar. Bu sene 2024 fiyatı 800 liradır. Çarptığınız zaman 300, 200, 200, 160 bin lira. Yani siz bir dönüm araziden 45 günde 160 bin lira kazancınız oluyor.
İstediğini ek, onu kazanamazsın.
Tabii hiçbir şey kazanamazsın.
Bir de işçilik yönünden düşün abi. İki kişi çok rahat bu işi yapıyor.
Evet.
Galiba.
Onlar hava alıyor. Şurası da komple.
Hava alıyor. Şunlar da açılabiliyor abi. Şey olduğu zaman.
Ama sinek girir.
Belki ince bir sineklik takabiliriz.
Buraya komple sineklik takabilirim.
Okey.
Sineklik takabilirim.
Sinek takarsanız
Kumaş sineklik olabilir.
Çünkü şimdi burayı komple bir yıkayıp abi, kireçleyip, hani temizleyip raf sistemi yapacağız.
çok iyi. Burası çok rahat bir kutu alıyor. Çok rahat.
Evet, bir tane de yanda var, bir tık daha büyük.
Işık. Işık ve ısıtma sistemi var.
Tamam, orası da aynen çok iyi. Işığı da koyacağız.
Burada şey yok da şu an öbüründe var. İşte.
Yani burası çok iyi ısınır. Zaten otomatik ısıtma sistemleri vardır. 25'i 25 24'ü düştü mü yanıyor.
Evet. Rezistanslı.
Aynen. 28'i çıktı mı sönüyor.
Aha.
Bizim korkumuz burası sandviç paneli üstten aşırı sıcak gelmesi. Çünkü ama denizden aldığı bir rüzgar
Tamam, çok sıcak da. Burası çok sıcak
Rüzgar var.
nedeniyle evet çok sıcak olmuyor.
olmuyor abi. Burası çok sıcak olmuyor.
25 dereceyi sağlayalım. Burası güzel.
Dediğim gibi yanında bir tane daha var zaten aynısından.
Bir tanesi bizim için iki kutuya yeterli midir?
Burası yetmez.
Yetmez.
Evet, burası. Burası mı?
Evet, iki tane.
Evet, bir de o abi. Bakabilirsin.
Bir tanesi de bu.
Tamam, sıkıntımız bunun şeyleri sıkıntısı. Oradan fare falan gelirse
Abi şimdi işte komple ilaç koyacağız ilk. Burada şey yok. Sıçan yok da tarla faresi var.
işte mesela
Hani bir köşelerine ilaç koyup burayı temizleyip şunlara da tel önerir misin? Sinek teli alıp o zaman ben daha ince bir şey her tarafa takayım.
olur olur. Yani bir de şimdi gece bizim sıkıntımız şu. Biz diyoruz ki ipek böcekçiliğinde gece gündüz 25 derece olsun, süreci uzatmayın.
Tamam.
O yüzden herkes gece, yani daha doğrusu kimse geceyi açmıyor. Açmayınca da benim böcek uykudan uyanmadı, uykuya gitmedi. Süreç uzuyor özetle.
Anladım.
O yüzden biz diyoruz ki yapmayın etmeyin. Şunu 25 derece sağlayın. 30 günde işiniz bitsin.
Yok bak şeyler var abi zaten.
Isıtıcı var.
Isıtıcılar var. Yani onları takıp.
Yer çok iyi. Sıkıntı yok. Dut ağaçları sadece taşıması.
Mesela kaç dereceymiş?
Evet.
Şu
Bak derecemiz de var.
an abi 20 derece zaten.
Tamam.
Hani.
25 derece daha lazım. <laughs>
Şimdi havalar ısınacak zaten abi. Şey geçiyor.
Ya şu ısınsa da ısınmasa da bizim derdimiz, eğer biz bunu yapacaksak kuralı, kaidesi neyse ona göre yapalım, iş bitsin.
25 derece. Evet. Düzgün olsun.
Aynen. Yorulmayalım abi. Beni de yormayın.
<laughs> Eyvallah.
Biz ipek böcekçiliğini 1940 yılından beri Koza Birlik olarak Türkiye'de yaydırmaya çalışıyoruz. Bursa merkezli biz. Türkiye'de şu anda 5 kooperatif olarak hizmet etmekteyiz. Bursa, Bilecik, Adapazarı, Eskişehir, Sarıcakaya ve Antalya, Alanya. Üreticilerimize ücretsiz yumurtadan çıkmış canlı larvaları getirip kapılarına teslim ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz Çanakkale ili Ayvacık ilçesi Gülpınar Mahallesi'nde olduğu gibi. Getiriyoruz, teslim ediyoruz. Arkadaşlarıma beslemeyi, ilk beslemeyi yapıyoruz, öğretiyoruz. Ondan sonra da 10 günde bir elimizden geldiğince kontrol etmeye çalışıyoruz.
Sırtımızdan elinizi de çekmiyorsunuz yani. Bir şekilde kontrollü olarak devam ediyoruz.
Kesinlikle amacımız 1 kilo daha koza ne kadar üretebilirseniz bizim için, ülke için, kendileri için o kadar önemli.
O kadar iyi.
Kilogram fiyatını devlet açıklıyor. Devlet kontrolü altında alınıyor. Devlet kontrolü altında da ücret Ziraat Bankası'na, üreticinin hesabına yatırılıyor. Yani pazar sıkıntınız yok. 30 günlük bir süreç. Dut ağacınız varsa yaprak boşa gitmesin, böceğin midesine gitsin. Böcek de size koza öldürsün ve para kazanın.
Ülkemiz kalkınsın esas.
Hepimiz kalkınalım.
Kozanın içerisinden böceğin çıkartma işlemiyle bizim bir alakamız yok.
Kesinlikle yok. Biz onu söylüyoruz.
Yani.
Yani siz tabiri caizse siz bu dudu topluyorsunuz. Bunun sıkması bana ait.
Tamam.
Siz yaş kozayı topluyorsunuz.
Hı hı.
Siz bana veriyorsunuz, tartıyoruz, belgelendiriyoruz. Daha sonra sizin yapacağınız hiçbir şey yok.
Şimdi en önemli kısmı şu aslında. Ürettik, ettik, güzel de sonuçta bunu insanlar bir gelir sağlamak amacıyla yapıyor. Ödeme ne şekilde oluyor? Ziraat Bankası dediğin zaman ne kadar sürede ödeme yapılıyor?
Şimdi bakanlık şöyle anlatayım. Bundan yaklaşık 2016 yılından önce 8 yıl oluyor. Ağustos sonu Eylül başı gibi paralar hesaba yatıyordu. Daha sonra Kasım Aralık gibi yatmaya başladı ücretler. Ama kesinlikle yatıyor, onu söyleyeyim. Ama bu yıl Ağustos, Eylül gibi tekrar yatma ihtimali %100.
Hadi.
Onu söyleyeyim.
İnşallah.
Yani biz şunu söylüyoruz üreticimize. Yanlış anlaşılmasın. Ücretiniz kuruşuna kadar yatırılacak. Ya yatırılıyor da. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Tabii. Devlette kimsenin parası kalmadı zaten.
Kalmıyor. Ben de diyorum zaten.
Kalmaz.
Devlete borcunuz olmasın, alacağım <laughs> olsun.
Evet, kesin.
Şimdi ilk geldiler. İlk geldikleri zaman o gördüğünüz gibi zaten biz onları hemen mavi sepetlere koymuştuk. Ama daha sonradan uğraşmamak için şu an Kenan abiyle onlara bir raf sistemi yapacağız.
Bir dahaki tohumlar için de hazır olsun.
Evet, hep hazır olsun ki bir daha bunu da hep kullanacağız. Hani bu bir defalık bir şey olmayacak.
Evet.
Evet abi, başlayalım hadi.
Ranzaları yapılıyor yani.
Evet, ranzalar yapılıyor. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Bakın bunlar da özel ürünler. Şöyle uçları hafif tırtıklı. Bu ahşaba giriyor ve orada sabit kalıyor. Tavuklarımız için ısıtıcılarımızı da bunda kullanmış olacağız. Hem çok verimli bir ısıtıcı, çok fazla elektrik harcamıyor. Hem de burada termostatı var. İstediğiniz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gözüküyorsa. Yani sanki tüm malzemeler yine elimizde varmış gibi oldu. Tam dört ayak üstüne düştük diyebiliriz.
Evet.
Yani bu yaptığımız aslında sistemle iki kutu böceği ilk aşamasını yapabiliyorsunuz. İlk bir 7 gün daha sıcak ortamda bu tohumların açılması için mi diyelim abi?
Evet.
Tohumların açılması ve işte diğer koyacağınız alana hazır olması için bu bir sanki o civciv büyütme kabinimiz var ya, onun gibi.
Gelme.
Bu arada ipek böcekleri ilk başta evimizde misafir. Belli bir o ergenliği atlattıktan sonra aşağıdaki yere koyacağız.
Evet.
O yüzden bunu hazırlıyoruz. Yoksa aşağıdaki yere de ayrı bir şey hazırlayacağız. Bir sonraki aşamada.
Havanın aşırı esprili olduğu bir gün.
Bir açıyor, bir kapıyor.
<laughs> Işık devamı değişiyor şu an.
Şuradan tutabilirsin abi.
Tutayım mı ben? İster misiniz?
Valla iyi olur şuradan tutarsan. Filiz Hanım. Çek, çek, çek. Çek biraz daha. Heh. Valla boyu da tam olmuş sanki abi.
Evet.
Hesaplasak değil mi? <laughs> Öyle denk gelmez.
Aynen. Tamam. Gel aşağı.
Evet, Sevil işte o zımba makinesi.
<laughs>
Vida atmıyoruz artık.
Aklımdan geçiyor düğümleri.
Biraz.
Bu niye masa gibi oldu?
Masa gibi olacak işte, bak bunlar.
Masa yapıyorsun. Pikniği bunun üzerinde yapacağız. Değil mi?
Ama ya 3 raf yapacağız dedik ya.
Piknikleri böyle yapıyoruz.
Yani
Bu taban.
Tam buraya bir raf daha olacak. Buraya bir raf daha.
Şimdi kaplaması kolay.
50-60 santim araları olacak ama.
İlki değil o, sonraki.
O sonraki
Ha tamam.
Büyüdükleri zaman.
büyütme şeyi ya. 56, 50, 60 santimi neden diyorlar? Yemlerken kolun rahat içinde çalışsın, yaprakları bırak diye. Bu tohum büyütme oluyor değil mi? Bunlar da öyle olacak.
Evet, bu tohum büyütme, civciv büyütme kabini gibi düşün.
Yumurtaları evet tamam anladım. Sonra bunun daha büyüğünü yapmamız gerekecek, doğru mu?
Tabii bunun çok daha büyüğünü aşağıya yapacağız.
Evet.
Bu onun şeyi gibi düşün, minyatürü.
2 metreye 3.
Ve bak bu malzemeyle yapacağız gene. Güzel oldu. Sağ olsun Kenan abi.
Çözüm odaklı ya. Kenan abi.
Tamam.
Evet, nasıl oluyor Filiz? Üç katı. Şimdi ısıtıcılarını takacağız.
Filiz bunu beğendi.
Beğendin mi?
Like.
Like. Like atsınlar o zaman.
Like like. Like atsınlar, evet.
<laughs>
Çok güzel oldu. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Çok güzel olmuş. Isıtıcı nasıl?
Şimdi ona başlayacağız işte. Şimdi ısıtıcıları bir şekilde monte edeceğiz bunlara. Şöyle dedik, çapraz durursa komple tüm altını ısıtır. Zaten altında da bir ısıtıcı olacak. O da yukarıya doğru ısıtır. Böylelikle istediğimiz dereceyi.
3 tane mi kullanacağız? 3 katı da 3 tane ısıtıcı mı olacak yani?
Evet. Ha, şöyle şunları cırtlarız.
Cırtlarız bunu.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ısıtmak kolay da ya çok sıcak olursa böyle?
Söyle.
Ha gerçi
Açmayacağız bunları.
Ama derecesi var bunun.
termostat var.
Derece termostatı da var.
Doğru doğru tamam.
Sen orada kendini sar.
Dikkat et Beren, elindekiyle.
Sen vur, ben bunu geldim.
Sakın koşma, olur mu? Düşersin falan, Allah korusun.
Şimdi şöyle şeylerle de plastik taraflarından plastik kelepçe cırt.
Kelepçe mi? Plastik kelepçe mi o? Evet.
En uzunu o mu? Dur bakayım.
İki tanesini birbirine takarız abi.
Cırt dediğiniz o mu ya?
Şöyle.
Niye?
Mia'cığım dikkat et kızım.
Bence yetebilir gibi ama seninkine yetmez. Seninki daha kaba ya.
Mantıklı, iki tane birbirine birleştirip. Ona da yetmeyecek sanki abi. Yetiyor mu?
Buna yeter.
Yetti.
Tamam, sıcak yerinde olmasın sadece.
Yok. Abi, o zaman şu tarafa kaydırayım.
Tam ortası değil mi abi?
Hı.
Tamam. Şöyle içerideki yerini alalım.
Gidiyorlar.
Tesisat gidiyor.
Bakalım kapıdan geçecek mi?
Oh, kapıdan geçer.
Ey be.
Du, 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 du.
Dur abi. Tamam mı? Dur. İlk 10 günkü yerleri burası olacak dostlar.
Kapıya da tam genişliğine uydu.
Vallahi güzel oldu. Tamam. Yavaş yavaş aşağı doğru alacağız. Şimdi birazdan zaten ilk partiyi de buraya alacağız. Evet Filiz Hanım, şimdi körpe yapraklardan
Evet, mümkün olduğunca körpe yaprak arıyorum.
mümkün olduğunca körpe güzel yaprak topla. Onları yerine alalım çünkü.
Evet.
Bu arada birkaç düzenleme daha yaptık. Şimdi içeride göreceksiniz yerini alırken. Daha güzel oldu ama değil mi?
Evet.
Kapadık, iyice mahremiyetleri oldu.
Kesinlikle daha iyi oldu. Ben yaptığım işe odaklanmış durumdayım. <laughs>
Vallahi tam bir şey, civciv büyütme kafesimiz vardı. Tırtıl büyütme kafesimiz de oldu.
Kabinimiz de oldu, evet. Gayet de güzel.
İlk 10 günü için gayet güzel yerleri oldu.
Gayet de güzel oldu.
Tam az az çok çok besleyeceğiz. Ben giderken bir 2-3 saat önce beslemiştim. O yüzden çok almana gerek yok.
Evet.
Onları alıp kıyacağız şimdi. Yeni yerlerine koyduktan sonra üstlerine koyacağız.
Evet.
Bir 2-3 yaprak daha alsam bence yeterli.
Şunları alayım. Meyvelerin de olgunlaşmasına gerçekten çok az bir zaman kalmış. Çünkü hani olmaya başlamış.
Ufak ufak.
Bak şu yumuşamış bile yani. Çok az. Belki bir hafta falan mı?
Herhalde öyle bir hafta 10 güne meyvelerde olacak. Hadi o zaman içeri girelim, kıyalım.
Yeterli bu kadar bence.
Evet Filiz, şimdi nelere dikkat ediyoruz söyle bakalım.
Şimdi önce saplarını ayıracağım şöyle. Şurayı kullanmayayım hiç.
Tamam.
Sonra yapraklar üstte duruyor ya şöyle. İnce ince kıyıyoruz.
Kıyıyoruz. Sonra, tabi bu kıyma işlemini hep yapmayacağız. Bu başlangıç için.
Evet, çok bebek oldukları için şu anda.
Şöyle minik minik onların işlerini kolaylaştırmak için dilimliyorum. Bugün Ramazan Bey'in tarif ettiği gibi efendim uyuyorum.
O zaman hadi yerlerini almaya gidelim.
Tamam, şunları da doğrayayım. Besleme yapalım.
Evet dostlar, şimdi böceklerimizi yerine koyacağız. Gördüğünüz gibi alet biraz daha değişik.
Evet, Deniz Can dışını bir perdeyle kapladı. Bu perde de Deniz'in bekarlık evinden kalan böyle az eşyadan biri olabilir.
Bu son kaleydi.
Evet.
Bitti.
<laughs>
Bekarlık evimin son parçasını da buraya kullanmış olduk. Isıtıcı da burada çalışıyor şu an. İçi de gayet sıcak. Ben direkt şu gazete parçasıyla birlikte alacağım. Şöyle. Aha.
Tek katlı olacaklar değil mi şimdi?
Şu anlık tek katlı olacaklar.
Evet. Bizim meraklı Murat Deniz için en üst taraftan tabii başlaması zaten <laughs>
Mantıklı olan.
mantıklı olandı. Sonra başka bir yer ayarlayacağız zaten.
Şimdilik şöyle, o zaman Filiz Hanım al. Sen de besle.
Ay gözüküyor mu bilmiyorum. Şu minicik minicik karınca gibi.
Al bakalım. Üstlerine yavaş yavaş bir saniye hatta. Ben sana şöyle bir...
Hı.
Heh.
Ortalarına bırakacağım değil mi?
Yok, üstlerine.
Tamam, böyle yayacak mıyım?
Evet. Ufak ufak her tarafa. Evet.
Ay bismillah. İnşallah. Bereketli olsun diyelim. Beslenin çocuklar. Beslenin.
Sistem güzel oldu ama.
Evet evet. Eşit sayıda var değil mi? Ha, o daha ufak bir kağıtta.
Eşit sayıda.
Burada şu anda 40 bin tane candan bahsediyoruz.
40.000 tane tabii. Isıtıcımız 25 derecede. İçeriği 25 derecede tutacak. Bugünkü son yemleri.
Evet, zaten bu üstteki örtü de aslında sıcak ve muhafaza etmek anlamında bayağı etkili olacak.
Tabii daha iyi olacak.
Evet, son yaprağa kadar <laughs> verdim.
Evet dostlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Yine farklı bir şey deniyoruz. Çok heyecanlıyız.
Evet. <laughs>
Ve tüm bu süreci size inşallah yayınlayacağız.
Evet, aktaracağız.
Bunu bir vlog olarak aktaracağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.